Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar üç gün önce mi hatırlamıyorum tam olarak. Takipçi hile falan yok. Siz ne kadar takipçi be-, takip ederseniz onlar da sizi takip eder diye bir atasözü size değinmiştim. Buradan da takip edebilirsiniz. Şöyle ben üç gün oldu sanırım ve takipçim şu an yetmiş altı. Fark ettiyseniz o zaman elli yedi mi neydi arkadaşlar? Yani yok elli yedi değildi pardon. elli iki idi. elli iki çok iyi hatırlıyorum. elli dört de aynen. elli dört yani arkadaşlar yirmi iki takipçi üç günde. Bence çok iyi. Yani Instagram'dan takipçi ben istemiyorum ama sizlere paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, iki, arkadaşlar bugün fazla video gelemedi, lütfen kusuruma bakmayın. Neler gelmesini istiyorsanız bir yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Böyle sizler de takip edip ve üç gün sonra ben bir daha yayınlayacağım bunu. Takipçimin en son haline hala yetmiş altı şu an. Arkadaşlar yeni intromuz bu değil, pardon. Arkadaşlar YouTube'a girelim be. Kanalımıza abone olmadıysanız hala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar çekiliş yapacak. O videoyu yüklemişti ama bir sıkıntı olduğundan geri sildi. Ee, kanalı da Pro Game T V kanalı. Şükrü'nün kanalı. Tanıyanlar bilir diyorum. Bu kanal. Arkadaşlar o Galatasaray forma çekiliş yapacak. Arkadaşlar benim takipçim fazla olduğu için yani sizlerle beraber sizlere de belirtmek isterim. Onun, onun şartlarına yaparsanız çok mutlu olur ve ben de arkadaşlar. Arkadaşlar e, en fazla yarın, yarın onun, onun, e, bir onu takip edin arkadaşlar. Onun kanalına yarın, yarına kadar bir takipte kalın. Yarın da gelebilir video. Ya, e, süresi de arkadaşlar yüz elli abone olan olana kadar süreniz var arkadaşlar. Galatasaray forması da, onu da tanıtayım. Orijinal forması. Bence bu fırsatı kaçırmayın diyorum. Instagram'dan da takipçimi gördünüz. Arkadaşlar benim de kanalımın, e, çok az kaldı yüz aboneye. Sizlerle beraber yeni kişileri söyleyerek bir yüz abone yaparız diyorum. Haydi o zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like benim için önemli değil ama siz yine de atın. Görüşürüz arkadaşlar.